Arkadaşlar selamlar. Kripto Kazanç YouTube kanalının yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Bybit borsasının Trade Masters Grand Prix 4. sezon yarışmasından sizlere söz edeceğiz. Yarışma detayları hakkındaki tüm bilgilere bu videodan ulaşabileceksiniz. Şimdi hız kesmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz üzere Trade Masters Grand Prix 4. sezon yarışmasının kayıtları başladı. Kayıtların sona ermesine kalan süre ise 11 gün olarak burada belirtilmiş. Hemen kaydolun kısmından yarışmaya kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yarışmaya kaydolabilmek için hesap bakiyenizin minimum 1000 USD değerinde olması gerekiyor. Bunun bilgisini de sizlere vereyim. Kayıtlar 19 Haziran'a kadar devam ediyor ve ödül dağıtımı ise 21 Haziran 5 Temmuz arasında gerçekleşecek. Bu kısımdan toplam katılımcı sayısını görüntüleyebilirsiniz. Şu anda 10.713 kişi katılmış durumda ve yarışmaya ne kadar çok kişi katılırsa ödül havuzunun da o kadar çok artacağını görebiliyorsunuz arkadaşlar bu tablodan. Ve şimdi sizlere şans etabı kısmından bahsetmek istiyorum. Hemen katılın seçeneğine tıklayalım. Şans etabı kısmında belirli görevleri tamamlayarak harika ödüllerin keyfini çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Formula 1 bileti, VIP gala biletleri, VIP deneme kartları, VIP ürünler ve USDT trade ödülleri bulunmakta. Alt kısma doğru indiğimizde ise bu kısımda görevleri görüntüleyebilirsiniz. İlk olarak 2 milyon USD vadeli işlem hacmini tamamladığınızda bir çekiliş kazanıyorsunuz. VIP seviyesine yükselince ise 5 çekiliş hakkı daha kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımda görevler zaten aşağıya doğru devam ediyor. Ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok çekiliş hakkı kazanabiliyorsunuz. Ve bu kısımdan ise kazandığınız çekiliş haklarını çevir diyerek kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça güzel hediyeler mevcut. Az önce de bahsettiğim gibi trade ödülleri var arkadaşlar. 5000 USDT'ye kadar. Formula 1 bileti var, VIP gala bileti var, laptop çantası, boyun yastığı ve pasaportluk gibi özel hediyeler de bulunmakta. Şimdi ise sıralama kısmını inceleyelim. Bu kısımdan not olarak da bırakmışlar. Sıralamanın 5 dakikada bir yenileceğinden söz etmişler arkadaşlar. Sıralama katılımcının işlem hacmine göre hesaplanmaktadır. Ödüllerden almaya hak kazanmak için katılımcıların minimum işlem hacmi koşulunu karşılamaları gerekmektedir. Bu bilgi de oldukça önemli arkadaşlar. Ve gelelim şimdi ödül havuzu kısmına. Videonun başında da bahsettiğim gibi katılımcı sayısı arttıkça ödül havuzu da aynı şekilde artıyor arkadaşlar. Bu kısımda da minimum işlem hacminin 10 milyon USD olması gerektiğini belirtmişler. Ödül havuzunun ardından etkinlik kuralları da burada belirtilmiş. Etkinliğe kimlerin katılabileceğini, hüküm ve koşulları, ilk 10 kazanan için ayrıcalıklı ödüllerin detayları bu kısımda bulunmakta. Yarışmaya kaydolmak için erişebileceğiniz linki de videonun açıklama kısmında bırakacağım. Ve aynı zamanda Bybit üyeliği olmayanlar için kayıt linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan dilerseniz kaydolabilirsiniz. Burada hemen hızlıca göz atalım kimlerin katılabileceğine. Bybit hesabında en az 1000 USDT değerinde varlık bakiyesi bulunanlar bu yarışmaya katılabiliyor. İkinci kural ise yarışma dönemi içinde en az 10 milyon USD'lik vadeli işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar.
4. sezon yarışmasında ilk 10'da yer alan kazananlar için de VIP gala bileti verilmekte. Burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz etkinlikler ve yarışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.